Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu benim 3. videom. Artık YouTube'a alıştım gibi gibi. Bugün size Hint kınası ile ilgili bir video çekeceğim. Ben dövmeyle çok yakından alakalıydım. Hatta bu yaz bir dövmecide çalıştım. Hatta bir değil birden çok dövmecide çalıştım. Ve makineyle dövme yapmayı öğrenmek istedim. Az çok öğrendim derken dershanem başladı. Ama uzun zamandır ben tükenmez kalemlerle sürekli koluma bir şeyler çiziyordum. Mesela lisede derste sıkılıyordum, alıyordum kalemi koluma, direkt resim çiziyordum. Ama tükenmez kalem, pilot kalem bildiğiniz üzere kanserojen. Bugün size Hint kınasıyla dövme yapmayı anlatacağım. Tabii bunda da tükenmez kalem birazcık kullanacağız. Ama onun bir zararı dokunmaz diye tahmin ediyorum. Çünkü kalıbı çıkarmamız gerekiyor. Önce tükenmez kalemimizle çizeceğiz kolumuza dövmeyi. Ve ondan sonra Hint kınasıyla üstünden geçeceğiz. Bunun için eldiven kullanacağım çünkü Hint kınası çok fazla boyar madde içeriyor. Eliniz <laughs> simsiyah olmasın diye. Çünkü mesela siz şimdi kolunuza şekli çizdiniz. Ondan sonra eliniz bir değdi. Hem kolunuz batacak hem eliniz batacak. Bunun önüne geçmek için. Hint kınası kolunuzda bir haftaya yakın bir süre kalıyor. Tabii kendiniz çıkarmak isteyip ovalarsanız <laughs> çıkar. Benim Hint kınam normalde böyle bir şeydi. Ama içindeki kınam bitti. Bunu çarşıda işte Kur'an satan yerlerde falan bulabilirsiniz. Ben bunu kullanıyordum. Dediğim gibi bitti. Sonra içine farklı bir kına hazırladım. O da Hint kınası. Aynı yerden aldım. Ama böyle paket yoktu sadece. Şu tepesini açıp içine doldurdum kınayı. Ben tükenmez kalemle çizeceğim dedim ama resim yeteneği iyi olmayanlar için de bir önerim olacak. Bilgisayardan istediğiniz dövme modelini çıkartıp sonra onun üstünden yine böyle bir kalemle geçerseniz ve kolunuza roll on sürüp <laughs> roll on sürüp onu yapıştırırsanız o kolunuza çıkacaktır. Mesela roll on'u sürdünüz. Üstünden kalemle geçtiğiniz modeli kolunuza yapıştırdınız. Tamamen kolunuza çıktığından emin olduktan sonra kağıdı kaldırdığınızda o kolunuza çıkmış olacak. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi dövmemize geçelim. Sanırım bu videonun da kötü bir özelliği telefonu koyacak yer <laughs> bulamayıp kitaplara dayamış olmam ama artık idare edeceğiz. Şimdi hemen eldivenimi giyiyorum. Ben size bugün bir gül modeli çizeceğim. Hemen çizimini göstermek için bu kısmı kesmeyeceğim.
Çok küçük olmaması için elimden geleni yapacağım. Çünkü küçük olduğu zaman Hint kınası bildiğiniz üzere işlemiyor. Yani işliyor ama dağılıyor.
You've been dressing up the truth. I've been dressing up for you. Then you leave me in this room, this room. Pour a glass and bite my tongue. You say I'm the only one. If it's true, then why you run it? You run it. Ooh, oh, if you're really being honest, if you really want this, ooh, oh, why you acting like a stranger? What's with your behavior? Ooh, oh, say my name, say my name. If you love me, let me hear you. Say my name, say my name. I am dying to believe you. I feel alone in your arms. I feel you breaking my heart. Say my name, say my name. If you love me, let me hear you. Let me hear you. I got darkness in my head. Don't believe a word you said. Still, I let you in my bed, my bed. Yeah. Got too many different sides. Got dishonor in your eyes. Something has to change tonight, tonight, tonight. If you're really being honest, if you really want this, ooh, why you acting like a stranger? What's with your behavior? Ooh, say my name, say my name. If you love me, let me hear you. Say my name, say my name. I am dying to believe you. I feel alone in your arms. I feel you breaking my heart. Say my name, say my name. If you love me, let me hear you. Let me hear you.
Hint kınamın iç ucunu çok ince bıraktım. Tam gözükmese de. <laughs> Hafif hafif sıkarak şu şekilde buradan bastırarak çizmeye başlıyorum. Üstünden geçiyorum. Evet, kınam patladı. Bir saniye. Kınayı yaptıktan ve beklettikten sonra O kendiliğinden soyulacaktır. Kına soyulduktan sonrası çok kolay. Tabii benim krem yazdan kalma olduğu için birazcık donmuş. Hatta bayağı <laughs> donmuş. Şu an yapamıyorum. Beni çok zorluyor. Çok zor şartlar altında şu an video çekmeye çalışıyorum. Tabii siz yeni bir kına alacağınız için sizin işiniz daha kolay olacaktır. Şuraya bakın, donmuş. Hint kınasıyla bu şekilde üstünden geçerek dövme yapabilirsiniz. Benim kınam donduğu için yapamadım ama yani bundan sonra zaten çok basit. Gösterdiğim şekilde üstünden geçtikten sonra kurumaya bırakıyorsunuz ve soyulmaya başlayınca soyup yıkıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi ben bir de size kalemle yapmayı göstereceğim. Ama bunu hepiniz yapmayın. Daha doğrusu istemeyen yapmasın. Çünkü bildiğimiz üzere kalemler çok da sağlıklı değil. Şimdi ben size kalemle boyamayı da göstereceğim. Kalemle yapacaksanız eğer bazı kısımları beyaz bırakmaya bakın. Yani mesela şu kısımları koyu boyayacaksanız alt kısımları beyaz bırakın. Tamamen gölge olayı. Buraları daha hafif boyayın. Buralara bastırın kalemi, buralara hafif boyayın. İşte bu şekilde. Kalemle daha güzel oluyor ama işte dediğim gibi sağlıksız.
Bir dahaki videomda size saçımı iple nasıl ördüğümü göstereceğim. Onu daha bir türlü çekemedim. Bir şey fark ettim arkadaşlar. Yakın çekimde daha net çekiyor telefon. Şimdi yakın çekim alacağım. Evet, sanırım böyle daha iyi. Keşke başından böyle yapsaymışım. Hepinizden özür dilerim. Parmağınızla yaydırırsanız renkler daha iyi yayılacaktır. Şimdi yaprakları boyayacağım. Şuradan yeşil ve koyu yeşil kullanacağım. Alt tarafları açık yeşil yapacağım. Sonra renk geçişi yapacağım. Şöyle mesela bu tarafı açık yeşil boyadıysak devamını şöyle koyu yeşille işte böyle. Ya da önce koyu yeşil yapıp sonra üstüne açık yeşil devam edebilirsiniz. Mesela şöyle burayı koyu yeşil yaptık. Burayı hemen açık yeşil. Evet, böyle daha iyi bir renk geçişi sağlayabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Yani tamamen sizin kendi zevkinize kalmış.
Videonun başında normal kalemle yapamayacağım demiştim. Kötü örnek olmamak için ama maalesef sözümde duramadım. Çünkü Hint kınam donmuş. Ama bunu da görmüş oldunuz. Daha sonra koyu yerleri koyu bir kalemle geçerek gölgelerine verebilirsiniz. Şöyle bir kahverengi kalemle geçeceğim ben mesela. Mesela şu, oha. <laughs> Bir dakika, şu an pardon. Orası birazcık gitti. Neyse şöyle yapalım. Hemen toparlayabiliriz. <laughs> Şöyle. Hafif hafif, çok değil. Mesela şu gülün ortasına falan. Şu yaprakların altta kalan kısımlarını gölge gibi böyle yapabiliriz. Tabii ben yine elimden bulaştırdım. Yani tabii siz gölge vermeyebilirsiniz. Sizin kendi şeyinize kalmış. İnisiyatif mi deniyordu? Şimdi bir saattir onu düşünüyorum kafamda. Konuşmayı kestim ama kendi inisiyatif miydi yoksa kendi şeyi neydi <laughs> falan. Şurası biraz fazla koyu oldu. Onu yapacak bir şey yok. Kalemim patlamış. İşte böyle oluyor arkadaşlar kalemle de. Yani bunu başka renkle yapabilirsiniz tabii. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Hemen gösteriyorum da gösteremiyorum. Gördüğünüz gibi kalemin patladığı yer çok kahverengi duruyor. Evde kendi dövmenizi bu şekilde yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde, isterseniz Hint kınasıyla, isterseniz kalemlerinizle dövmenizi yapabilirsiniz. Ama unutmayın, Hint kınası her zaman daha sağlıklı kaleme göre. Ama Hint kınasında da galiba deriniz nefes almıyormuş. Bu yüzden sağlıksız olabilir. Ama olsun. Yani şimdi gidip kalıcı dövme yaptıranlar daha çok riske girmiş oluyor bunu düşünürsek.
İlk bu arada videoyu çekerken uzak çekimi almıştım telefonu. Ama uzak çekimde sanırım birazcık bulanık çekmiş. Sonradan yakın çekimi aldım. Umarım sizin için sıkıntı olmaz. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.